Münazarat elli üç. Elhasıl inkılab-ı siyasi cihetiyle dininden havf eden adamın dinde hissesi Beytül Ankebut gibi zayıf düşmüş cehalettir. Onu korkutur, taklittir, onu telaşa düşürttürür. Elhasıl inkılab-ı siyasi cihetiyle dininden havf eden adamın dinde hissesi Beytül Ankebut gibi zayıf düşmüş cehalettir. Onu korkutur, taklittir, onu telaşa düşürttürür. Zira i'timad-ı nefsin fıkdanı ve aczin vücudu cihetiyle saadetini yalnız hükümetin cebinden zannettiğinden kalbini, aklını da hükümetin kesesinden tahayyül eder, korkar. İmanı tahkiki ve sağlam olan birisi hiçbir şart ve durumda endişe ve telaşa kapılmaz. Böyle birisinin saadeti imanın içindedir. Ama imanı zayıf, cahil bir kimse saadeti veya hüznü sebeplerden bildiği için sebeplerin değişmesi onu korku ve telaşa sürükler.